Mumu yumuşatıcıya batırın, kokusu komşulara ulaşacak. İlk adım mumları tamamen eritmektir. Bu işlem bitince ateşi kapatabilirsiniz. Artan fitilleri atmayın, kullanacağız. Şimdi erimiş mumları cam kaba aktaracağız. Sıradaki adım sırrımızın anahtarı olan yumuşatıcıyı eklemek. İstediğiniz yumuşatıcıyı kullanabilirsiniz. Bir avuç karanfil ekliyoruz. Karanfil böcek kovucu özelliğe sahiptir. Saklamanızı söylediğim fitili hatırladınız mı? Kürdanla kabın tam ortasına yerleştirin. Hızlandırmak için buzdolabına koyabilirsiniz. Sonuç, çok güçlü kokulu bir mum olacak. Markette satılanlardan çok daha iyi. Ve bu sadece kokuyla ilgili değil. Bu mum aynı zamanda böcekleri de kovar. Oda, yatak odası ve balkonlarda çok kullanışlı.